Sade daha güzel olur her zaman.
Fincanın rengine göre de şöyle yapıyoruz.
Tefinle oynayacaksın değil mi?
Oynayacak tabii.
Ne yapacağız? İsimli mi yapacağız? Sen bilirsin.
İsimli yap sonra yani hatıra
Tamam öyle yapalım.
Şimdi beyaz gelin gibi hem de kurdele belli olmaz ya.
Kınanın üstüne mum maytap vereyim mi abla?
Bunlardan. Tamam maytap biliyoruz. Normal maytap.
Böyle iyi bence ya.
Böyle değil mi?
Evet.
Damada beyaz, şeye kırmızı geline. Ya.
Ama onu ayarlarlar.
Böyle ya.
Bordo yapalım. Değil mi?
Bordo olacak.
Tepsilerden verelim mi?
Zaten kızlarla buluşalım başka. Eksik kalan.
Ben hep saydım işte. Yani bütün kına malzemesine gidecek olanları saydım. İstediklerini verdik kızımıza. Onun haricindekiler tamam.
Şey, konfeti maytap konfeti gerek yok değil mi?
Dünyanın en hızlı kına alışverişi.
15 kişilik her şeyi.
407 lira.
Kaç dedi?
Kaç para? Kaç para?
400 kişi.
Neyse tamam.
Ya bunun şifresi neydi ya? Hani bu neydi? Böyle patlıyor ya böyle renkli renkli maça gidenler falan şey yapıyor.
Hı.
Bildiniz mi? Konfeti. Hı.
Meşale meşale.
Ha, meşale meşale konfeti meşale. Gelin almaya gelirken arabadan almaya yaksınlar.
Verebiliriz, meşalemiz var.
Onu da biz mi alacağız artık?
Erkek tarafı bizi ilgilendirmiyor. Aynen meşaleyle almaya gelsinler.
Düz geçiyor.
Bendeyken kağıdım mı bitti gerçekten?
Düz.
Bir de yazma alalım. Bana yazma yapıyorlar.
Nasıl yapıyor? Ne diyor? Sana abi de yapmadık.
Ben bilmiyorum.
Meltem ablada da yapmadık.
Meltem ablamda şey vardı.
Bizim köyde oluyor.
Meltem ablamda şey olmuştu.
Şöyle.
Bize şey vermişlerdi elimize.
Taner abi de o yoktu değil mi? Aynen
Size bir şey diyeyim mi ama?
Evet.
Hani bu tepsi kim kime verirse böyle sırayla gidiyor ya. Elinizdeki mumlarla tepsi nasıl tutacaksınız?
Onun işte yanmadığı için sıkıntı olmuyor.
Ha, doğru.
Evet. Yanınca Evet.
Yanınca olmuyor.
Yoksa diğer türlü problem.
Evet.
Valla ben bu omuzlarına yazma konuluyor diye dönenden öyle hatırlıyorum.
Sen nasıl hatırlıyorsun? Gidiyoruz mu? Gitti mi yani şimdi?
Saat kaç?
Bilmiyorum.
3.30.
Senin buraların niye böyle oldu Melisa?
Onunla.
Sahi bir şeyler çıkmış.
Süleyman abiyle konuş abi, o benimle değil.
Kaşıma çok kötü görünüyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dünyanın en kısa kına alışveriş videosu bu kadardı. Ha, bana kaldı.
Evet, kına tepsisi sende kalacak bu defa.
Kalsın artık, yapacak bir şey yok.
Taşırmadan yap da ölelim bak.
Tamam.
<laughs> Hadi. Al bir tane alma sür, tamam mı?
Ver, tamam, getir ben taşıyayım.
Hadi tam
Sen ver onu, sen bir de onu çek.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Çok saçma geliyor böyle konuşmak.
Sen bayağıdır paylaşmıyorsun zaten vlog.
Korktum ben var ya, bulurlar diye, şey yaparlar diye çok korktum.
Niye?
Abi vlogcu kız falan derler diye çok.
Neye? Ne güzel. İnsana ne biçim para kazanıyor ondan haberin var mı?
Evet ama utandım, gizliye aldım, bilmiyorum. Bunu paylaşacağım ama. Söz. Şimdi kale içine geldik. Mamişkoma elbise bakacağız. İnşallah. Öyle işte.
İlla birinde ya.
Yes. Çakma kankenler.
Beyaz çok güzel. Ben gelinliği yani diyorum, bunu alacağım.
Güzelmiş hakikaten. Neresiymiş?
Biraz daha.
Allah düşeceğim.
Var mıdır bir fikrimiz, rengimiz, modelimiz? Neredeyiz?
Düğünde.
Çok mu yakın?
Yakın.
Şu nasıl?
Ay tam kaynanalık.
Uzaktan bakınca ben kaynanayım diyorsun elbise.
Evet.
<laughs>
Ay çirkin o.
Olmaz, ben giymem bunları ben.
Ne ya? Ama rengi güzelmiş. Düz olsa güzelmiş.
Evet.
Şu nasıl?
Evet bak o model düzlü olsa çok hoş.
Aynen, düz olsa güzelmiş.
Tarzda bir şey giyer misin?
Biz kaynana modelinden geri çıksak.
Biraz daha şey yapıyorsun. O zaman üst kata bakacağız. Üst katta biraz daha farklı modeller var. Burada güncel model.
Daha bunlar biraz daha şeyli herhalde. Şu kapaklar.
Bunlar güncel model her zaman olanlar.
Çıkıyor muyuz?
Sade olacak.
Haydi.
Ya bıraksana sen şunu. Niye gezdiriyorsun?
Ya çalarlarsa?
Kızım burada bizden başka kimse yok. Bilmem farkında mısın? Bir indirmekle uğraştım adamı ya.
Ya gelirlerse?
Sen mi taşıyorsun?
Ne yapalım?
Şöyle şu tarzda bir şey olur mu?
Ay bu çok cafcaflı ya.
Aa.
Nasıl bir şey istiyor?
Aa çok güzel.
Şöyle bir şey olur mu?
Bu olabilir bence bir de.
Bunun, evet. Bunun başka rengi var mı?
Şuraya yok.
Tam Cennet ablam.
Bunu biz Melisa'ya alalım.
Ha, tam benlik hakikaten.
Unuttunuz mu kızlar? Cennet ablaya şunu alacağız. Bir saniye. Kaynana model.
Oo, evet, evet.
Ama kaynana model. Şunu alalım, disko topu gibi soldaki.
Ha, evet.
Aa, güllü olanı. Cennet abla biz diyoruz ki tam bir kaynana model olarak.
Aynen o.
Saçlarımız uyum sağlar.
Boncukları ben burada, ne o şeyleri ben buradayım der.
Ya bakalım dedi bana arkadaşım.
Merhaba. Aa, burada daha çok çeşit var.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Sağ olun, hoş geldiniz. Bakalım.
Ha, sen bana göstermiştin bunu, hatırlıyorum ben bunu. Evdeyken. Şu sıkılmaz. Göbekten oturtma.
Evet. Simsiz.
Düz sade. Aynen düz sade.
Yani bir de ne?
Hatta boyunu kestir.
Onu 1100 kaçtı ya? Hadi canım. Nerede ki? 100'ün üstündeydi. Hani piramitten yedi değil mi? Bordo gibi. Az önceki o. Yani onu getirip onu denemeyi düşünüyor. Oradakinin sadece burasında şey taşlar vardı.
Şey de yapabilir aslında, o elbiseyi getirtip dediğin gibi. Onu aldım mı? Önünde böyle yok mutluyuz, evliyiz bir şeyler yazıyor. Araba şeysi gibi.
Çocuk ayakkabısı gibi. Yıllar önce bunlar moda oldu. Bilmiyorum ki şöyle şey leopar ne o? Leoparlı mı oluyor? Ne oluyor?